Merhaba arkadaşlar. Bugün herkesin aldığı o Atari'sini ben de aldım. Mini PSP kutusunu inceleyelim başta. Şöyle konsolun kendisi, ikinci kolu. Şöyle yazı var, anlayamadım. Şöyle 3 LED Big Cigar'ın 400 in 1. İçinde 400 tane oyun var. Sub Mini PSP. Şöyle kutusu çok detaylı değil ama gene de yapmışlar. Şöyle açıyoruz. Şöyle bir kutu karşılıyor beyler bizi. Bugün aldım beyler. 2-3 oyun oynadım. Şöyle işte kutu içeriği. Bu beyler ikinci kol, yani iki kişilik oynamanız için şöyle. Şurada bir tane daha kablo olması lazım. Aynen, iki tane kablo. Şu arkadaşlar TV'ye bağlanmanız için şunu konsolun üst tarafına takarsınız işte bağlan. Bu da şarj kablosu, çok dandik yani. Beyler konsolun kendisine geldik. Şöyle bir rengi var. Şuradaki şunu şöyle çevireceğiz. Merhaba, şöyle. Şu taraftan da bakın. Beyler şöyle şuna basıyoruz. İçinde harbiden 400 tane oyun var mı? Hadi gelin birlikte kontrol. Bakın. Son rakama bakarsanız. Arkadaşlar PS4'ten artık videolar az gelecek. Ben bundan oynamak istiyorum. Atari Mortal Kombat var. Tank 90 var. Super Mario serisi falan var. Hani son oyun 360 tane. Tamam, bu da 400 sayılır işte. Beyler şu arkadan bataryayı takıyorsunuz işte, oynuyorsunuz. Hadi bir tane oyun açalım beyler. Şöyle birinciye geldik değil mi? Şu oyun var. Mario. Mario sevenler bunu alabilir beyler. 94 liraya aldıydım ben. Trendyol'dan almadım. Yani abone olup like atın. Bakın Spider-Man var. Tank yok. Tank 90 var. Bakın beyler şurada görebilirsiniz. Nerede? Heh. Mortal Kombat 4. Şöyle beyler getirelim şu tik işaretini. Durun bir. Ben yanlış yaptım. Kamerayı tutamıyorum. Çok ağır bir kamera. Mortal Kombat nerede? Mortal Kombat'ı istiyoruz. Şimdi nerede? Beyler bir dakika, Mortal Kombat'ı açıyorum ben. Şöyle neredeydi? Ha? Şurada bir yerde. Mortal Kombat. Aa arkadaşlar yanlış yaptım ya. Tekrar açıyorum beyler. Golf oyunu falan da filan da var. Dur ya bir reset yapalım beyler. Şunu şöyle. Çok güzel yani. Super Mario'nun çok oyunu var yani. Sayardım bir ara. Arkadaşlar bunun oyunlarını sayacağım. Bir bölüm gelecek. 360 tane oyunu sayacağım gerçekten. Mortal Kombat 4 şöyle. Beyler bakın. Mortal Kombat 4 start'a basıyoruz. Bakın burada karakter seçmemizi istiyor. Şunu seçelim rastgele işte. Düşmanımızı mı seçeceğiz? Aynen. Düşmana bolsun. Beyler Mortal Kombat oynayacağız. Şöyle bakın. Şimdi size göstereyim böyle.
Ya gösteriyorum beyler öylesine. Şöyle. Arkadaşlar bay bay, daha çok zorlanmayalım. Hatta şurada reset. Hatta butonlardan bahsedeyim beyler. Şurada select butonu var. Şurada start var. Şurada ileri geri butonu bilirsiniz. Şurada reset. Reset da yenilenir böyle. Böyle tuşlar var. Öğrenirsiniz beyler. Çok kolay. Arkadaşlar bay bay, kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Belki kanalın ismi Sub Türkiye olabilir. Bay bay, abone ol, like at.